Of, şunu da koyamadım git. Hadi Puding gel artık. Geldim ya. Geldim anne. Tamam hadi oturun. Ay ben karşıya oturacağım. Aa, havucu düşürdüm. Ben böyle önümü göremiyorum. Ah, dur bekle, sana işte geçeyim. Şuradan çantalayayım bir tane de üstüne otursun. Maya kalksana bir. Tamam. Hı, şimdi otur. Yani şimdi biraz daha iyi görüyorum. Düştüm. Tamamdır. Hah. Hadi yiyin artık. Ben içeriye gidiyorum. Bir şey isterseniz beni çağırırsınız. Artık uyanın ya siz de. Neyse. Hmm. Ay çok güzeldi yemek. Bence de öyle. Hadi gidelim. Tamam. Da biraz toplayıp mı gitseydik? Her şeyi de deviriyoruz. Neyse annem toplar, hadi gelin. Ya ama Puding abla devirip duruyorsun beni. Özür dilerim. Ben de bekleyeyim. Nereye gidiyoruz? Ay, annemin çantasını yerine koyayım. Şimdi aman bir şey olmasın. E ne yapacağız şimdi? Bilmem ki. Çok güzel bir fikrim var. Siz gidin oyuncak odasına oyun oynayın. Benim de ödevim var. Ödevimi yapmam lazım. Hayır ödevin yok. Yalan söyleme Puding abla. Yalan falan söylemiyorum. Ödevim var. Hayır hepsini dün bitirdin. Hatta annen de o yüzden izin verdi gelmene. Sen nereden biliyorsun? Annemle konuşurken yanındaydım. Üf, ters çalışmam lazım. Ayrıca benim her zaman ödevim vardır. Yani her zaman yapmam gereken sorular vardır. Öf iyi tamam. Biz oyun oynayalım o zaman. Sen de ders çalış. Tamam ben odama gidiyorum. Kurtuldum ya. Sana kalan bana kalır. Burayı ne kadar çok dağıtmışız. Geldim. Bence biz burayı toplamak yerine ya da oyun oynamak yerine Puding ablayı dinleyelim. Katılıyorum. Hadi gel.
Telefon nerede benim? Sütlacı aramam lazım. Beni buradan kurtarsın. Alo. Sütlaç. Bize de limonla Maya geldi. Var ya, beni delirtecekler. En sevdiğim oyuncağımı yere düşürdüler. Bilmiyorum ki. Neyse. Bugün buluşamasak da başka gün buluşalım, tamam mı? Hadi bay bay. Hani ders çalışacak? Ops. Siz beni mi dinliyorsunuz? Bizi sevmiyor musun? Hayır, sizi seviyorum. Sadece yaramazlıklarınızı sevmiyorum. Hmm, bence biz artık gidelim Maya. Bence de. Sevmediğim yerde durmam. Kızlar tamam. Özür dilerim ama lütfen bir daha eşyalarımı düşürmeyin ya da yıkmayın. Ve güzelce oyun oynayın. Güzelce mi? Hayır, güzelce işte, anladınız siz. Ee, tamam. Ama gerçekten bizi seviyor musun? Evet, sizi seviyorum. Tamam. O zaman ne yapacağız? Sancağa gidelim mi? Olur. Sana kalan, hayır, sana kalan dona falan kalmaz. Hadi beraber yürüyerek gidiyoruz. Merhaba anne. Merhaba. Pişirdiniz mi? Evet. İyi, o zaman ben orayı toplayayım. Geldik. Hadi gelin. Ben şöyle uzakta oturacağım. Sancağım binelim. Ben sancak, ben birazcık şezlongda oturacağım. Tamam, ben sancağa binmek istiyorum. Oh, çok eğlenceli. Bakın nereye çıktım. Nereye çıktım? Hadi in, düşersin şimdi. Yo, düşmem. Bak, tırmanıp inebiliyorum. Daha bak göstereyim. Ay. Aa! Limon iyi misin? Limon. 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 Kalp masajı yapmamız lazım. O öyle olmaz. Çekil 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 çekil. Ama ben seni uyarmıştım. Ya ne yapıyorsun lan ya? Ölecek şimdi kız. Annemi mi çağırsak? Hayır, annemizi öldürür. Doğru söylüyorsun. Hmm, ama başka çaremiz yok. Çağır o zaman. Anne. Ne oldu kızlar? Limon mu düştü? Limon. Nereden düştü? Uyarmadınız mı? Sancaktan düştü ve uyarmama rağmen düştü. Yine de yukarıya çıkmıştı. Limon, limon, limon. Ya of kızlar, ne yaptınız? Ya. Bıh. Limon, şaka mı yaptın gerçekten? <laughs> Çok komikti değil mi? Hiçbirimiz gülmüyoruz Limon. Hiç de komik değildi. Ya insan bayıldım şakası yapar mı? Evet. Yapmaz. Ne yapayım ya? Canım çok sıkıldı.
Tamam, ne yapacağız o zaman? Bilmem ki.